Çağının modern silahlarıyla yürütülen ve yirminci asrın en uzun süren şehir kuşatmalarından birine sahne olan Antep savunması, yüzyılın en dikkat çeken direnişleri arasındaki yerini almıştır. Halep'te bulunan İngilizler, Mondros Mütarekesi'nin yedinci maddesine dayanarak güya kışı geçirmek ve hayvanlarına yem temin etmek amacıyla Antep'te bulunduklarını iddia etseler de, bir ay kadar sonra Maraş ve Urfa'yı da işgal etmekle gerçek niyetlerini açıkça ortaya koyarlar. Amerikan Koleji'ni ve çevresindeki Ermeni evlerini kışla ve karargah olarak kullanan İngilizler, bir Ocak bin dokuz yüz on dokuz ile beş Kasım bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında Antep'i on ay işgal altında tutarlar. İngilizler silah aramak bahanesiyle haftalarca dükkanları kapattırırlar, evleri ararlar. Silah namına ne bulurlarsa alırlar. Şehrin ileri gelenlerinden bir kısmını esir ederek Mısır'a gönderirler. Aralarında imzaladıkları Suriye Sözleşmesi ile Urfa, Antep ve Maraş'ı Fransızlara bırakan İngilizler Musul'a yönelirler. Şehir içi savaşları dokuz Şubat bin dokuz yüz yirmi bir'de şehrin sükutuyla son bulur ve on bir ay sürer. Gaziantep'liler kurtuluş tarihi olan yirmi beş Aralık bin dokuz yüz yirmi bire kadar Fransız ve Ermenilere karşı bilfiil mücadele ederler.
Malum olduğu üzere tam yüz yıl önce bugünlerde Antep savunmasının en hararetli günleri yaşanıyordu. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı İmparatorluğu müttefik devletlerle beraber savaşa girdiği için onlar mağlup sayıldığından Osmanlı askeri olarak hiçbir cephede kaybetmemesine rağmen maalesef masada kaybetti ve Osmanlı e, ordusu dağıtılmıştı. Mondros Mütarekesi ile beraber İngilizlerin, Fransızların bu topraklardaki emellerini gerçekleştirme şansları doğdu bu e, amaçla.
Mondros Mütarekesi'nin imzalanmasından hemen çok kısa bir süre sonra İngilizler malum olduğu üzere Antep'i işgal ettiler. Daha sonrasında Fransızlarla aralarında imzaladıkları Suriye İtirafnamesi ile beraber İngilizler Musul Kerkük'e geçtiler. Buraya Fransızlar geldiler. sekiz dokuz aylık bir süreçleri vardı İngilizlerin buraya geldiğinde. Fransızlar geldiklerinde, geldikleri zaman e, Ermenilerle beraber getirdiler. Şehirde bulunan Ermenilerle beraber birlik oldular ve o zamana kadar Müslüman ahalide hiç gavur olur mu sözünün de bir muhatabı oldu ve Fransızlar zulmetmeye başladılar. Fransızların gelişiyle beraber o şımarık Ermeniler de birlik oldular ve Antep'te müthiş bir mücadele başladı. Yüzyılın gerçekten yirminci yüzyılın en uzun süren şehir savunmalarına ve müdafasına sahne oldu Antep savunması. Tabii Güney cephesi de çok önemli bir konumdaydı Antep'te. Milli mücadeleyi takip eden Büyük Millet Meclisi ve Mustafa Kemal Paşa batıda e, düzenli ordularla beraber e, Yunanlara karşı bir savaşlar olduğu için Antep lokalde kalmıştı ve fazla bir destek verememişlerdi. Ama kurmay heyeti olarak önce Kılıç Ali Bey göndermişti Mustafa Kemal Paşa, arkasından Özdemir Bey göndermişti ve bu önderliklerle beraber yirmi bir bin beş yüz Fransız askerine karşı iki bin yedi yüzlük bir milis kuvvetiyle beraber Antepliler Fransızlarla dişe diş mücadeleye girdiler. bir Nisan bin dokuz yüz yirmide başlayan şehir savaşlarında o kadar çok kayıplar verildi ki Fransızlar düz bir mekan olan Antep'i dört defa muhasara etmesine rağmen bir türlü askeri olarak bu mücadelede galip çıkamadılar. Sonra anladılar ki açlığa mahkum etmeliyiz bu insanları ve gerçekten dediklerini yaptılar. Antep dört taraftan muhasara edildiği için, dışarıdan e, destek gelemediği için hem maddi olarak hem yiyecek olarak, erzak olarak, cephane olarak Antep e, muhasara altında kaldı. E, Selahattin Adil Paşa'nın, Maraş'tan Hayri Bey'in kuvvetleri dışarıdan içeri giremedikleri için de biz maalesef içerideki Fransız gücüne, topuna değil de açlığa teslim olmak zorunda kaldık. İşte uzun mücadeleden sonra da Şubat ayına geldiğimiz zaman artık erzak bitmişti, yiyecek bitmişti. İnsanlar ot yiyorlardı. Ve o zaman zarfında da biz şehrin sükutu diyoruz. Şehrin teslimi hiçbir zaman resmi olarak olmamıştır. Şehrin sükutuyla beraber Fransızlar e, şehre hakim olmaya başladılar. Tam bu mücadele devam ederken başta Mustafa Kemal Paşa olmak üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bütün fertleri de Antep'teki olayları takip ediyorlardı. Antep'in göstermiş olduğu bu destantı mücadeleyi taçlandırmak istediler ve o zamanki Genelkurmay Başkanı ve Milli Savunma Bakanı Fevzi Çakmak'ın önerisiyle Antep'e gazilik unvanı verilmesine karar verildi. Bu mecliste onaylandı ve oy birliğiyle sekiz Şubat bin dokuz yüz yirmi birdeki Büyük Millet Meclisi'nin yüz kırk yedinci toplantısında Antep'e bu unvan verildi. Malum olduğu üzere Gazi Mustafa Kemal Paşa da gazidir, Antep de gazidir. Bizim iki tane gazimiz vardı. Biri Mustafa Kemal Paşa, bir tanesi Gaziantep'ti.
Antep sekiz Şubat bin dokuz yüz yirmi birde Gazilik unvanını aldı. Mustafa Kemal Paşa da Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Gazilik unvanıyla taçlandırılmıştı. İki gazilik de meclis tarafından millet adına verilmişti. Malum üçüncü gazimiz de meclisimiz oldu. on beş Temmuz hain darbe girişinde hainler meclisi bombalayınca bizim şu an üç tane gazimiz var. Bir tanesiyle Gaziantep, Gazi Mustafa Kemal Paşa ve Gazi Meclis.